Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta doğal afetlerden kaçış oynayacağız. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve araba kullanmaya başlayalım. Hmm. Yanardağ çıktı. Oh. Canım gitti bayağı bir. Hayır. Ne? Arkadaşlar imkansız. Öyle ölünür mü ya? Son dakikada öldüm. Bir şey de olmadı ki, kafama bir şey de düşmedi. Aman öldü sayılısı sayıldı. Artık daha ne yapalım? Aa, güzel harita. Hemen koş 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 yukarı. Asit çıkarsa yandık da. Ben şu demirlerin üstüne çıkayım yeter. Hemen çıkalım şöyle.
Hapşurdun mu annesi? Ha.
Evet arkadaşlar şöyle. Beyler yavaş ama. Ben burada bekleyeceğim. Şöyle bekleyeyim. Hop. Yok artık. Tornado çıktı ve yanımızda çıktı. Arkadaşlar böyle bir şansım olamaz ya. Böyle bir şansım.
Ben gidiyorum Ahmet.
İmkansız. Tornado nasıl yanımda çıktı diyecektim ki. Arkadaşım gitmiş.
Of.
Ve ve ve
Ya.
bu çok kötü. Çok. Hem de çok kötü. Saç, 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 saçım gitmiş. Kelleşmişim. Kel olmuşum. Sıçanım gitmiş. Ve kel oldum. Kel olanım artık ben. Ben artık kel olan oldum ya. Hemen şunun üstüne çıkalım. Herkes kel. Bazıları hariç. Ben buraya çıkacağım. Ve böyle. Onun üstüne bile çıktım diyecektim ki ya çıkamaz ki. Heh, ben böyle kalırım. Akşama kadar. Diyecektim ki buraya doğru gelmezse kalırım.
Arkadaşlar hepsi düşüyor diyecektim ki. Koş koş. Yes, kazandık ama benim saçım yok. Ve arkadaşım sıçan yok. O yüzden öldürmem lazım kendimi. Ay. Ah, hele şükür ya. Sıçanım geldi. Davulu geldi onun. Ondan sonra saçım da geldi. Hemen şöyle gidelim. Aa, benzinlik. Hemen koştur arabaları, koş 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 koş. Arabaları severim. Arabayı severim. Özellikle binmeyi. Sarı mı daha güzel? Mavi mi? Tabii ki de mavi. Mavi mavi masmavi. Hmm. Kardeş atlayın atlayın. Hmm. Hmm. Gidelim şöyle aradan. Hops, orası çukur. Düşüş. Gel. Atla. Milans. Milan slow. Uh. Bence atlama. Çünkü araba diye bir şey yok artık. O kadar gitti ki. Bu gider mi? Hadi bu gitsin bari, bu gitsin bari. Araba kalkıyor mu? Bir dene. Gitmiyor galiba. Of. Of. Yine of. Yıkılmış her şey. Ha, bu da sarılaştı. Hemen çık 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 çık. Şimdi aşağı atabilirim. Allah, kendim düştüm. Iı, öldüm. Iı. Olsun, birazdan bitecek en eninde sonunda maç. Kaçıncıyım? Hemen bir bakalım. Üçüncüyüm. kırk beş kere kazanmışım. yüz yirmi sekiz. İkinci. yüz elli üç. Birinci. Hop. Hop. Yapamadım ki. Dur ben bir saklanacağım ya. Saklanmak çok güzel. Böyle saklanmak değil.
Ben gidiyorum yemek yemeye.
Sancho House. Sancho House Up. Pas birinci olmuş. Neyse ben şuraya saklanayım iki dakika. Aa, kızlar kız düştü. Aa, hepsi atlıyor aşağı.
Aa, yüksek okul. Yüksek okula başlıyoruz. Hemen başladık. Bayağı bir kişiyiz ha. Şöyle gidelim arkaya. Arkada ne var derseniz. Hı. Merdiven ve pencere var. Neyse gidelim arkaya. Heh, neyse gidelim arkaya. Hop hop. Arkadaşlar mesela asit geldiyse hop şu pencereden tsunami geldiyse diyecektim ki volkano. Volkan. Çıkamam artık, ölürüm. Atlasam çıkarım ya. Şuradan atlasam bir şey olmaz. Hiçbir şey olmadı. Hadi. Of, çıktım. Yes. Arkadaşlar volkanoya çıktık. Şuraya saklanalım bari. Saklanamayız ki, yine kafamıza değer. Heh, güzel. Burada hiçbir şey olmaz bize. Ancak şey olur. Kafamıza çok hızlı düşerse olur. Arkadaşlar nasıl bir şey ya bu? Neyse burada bekleyelim. Bekle bekle az kaldı hocam. Maalesef öldük. O zaman arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.